Bakışlar ben Ayaz. Bugün sizlerle birlikte Kaan'la tekli maç atıyoruz arkadaşlar. Kaan bir yanıma gel, vurma. Mikrofon çok uzakta. Lan vurma dedik demeyin ki Allah'ın cezası.
Ee, arkadaşlar kanal sahibi benim bu arada, yanlış anlamayın. Kaan Yılar Gong Reis olarak ad.
Gunk.
Gong.
Kara goril.
Arkadaşlar Milkchoco videolarının daha fazlası için like atmayı unutmayın. Ee, şimdi arkadaşlar birinci Onur.
Hadi bay.
Birinci videoyu çektik arkadaşlar. Bu ikinci videomuz. <clears throat> Daha o birinci videoyu yollamadan ikinciyi çekiyoruz ama biz ne kafasına yaşıyoruz abicim.
Ben de seni arayayım.
Arkadaşlar bu oyunda en önemli olan tek şey vardır. O da kaçmak.
Bu değil işte.
Arkadaşlar bu oyunda ne kadar iyi kaçarsanız o kadar iyi oynarsınız.
Uf, vurdum.
Şu an Kill Devil atıyoruz. Kill Devil ne derseniz hemencik cevabını vereyim.
Kill savaşları.
Ee, arkadaşlar bu oyunda herkes tek tek oluyor. Tamam mı?
İsterseniz on kişi girin.
Aynen on kişiye kadar girme şansınız var. Zaten.
Vurdum. Oğlum havaya düştü lan.
Ee,
Arkadaşlar bu arada benim sesim uzak gelebiliyor. O yüzden.
yani senin abi yanlış silah olan nerede oğlum? Çok yanlış bir silah çektim ve arkadaşlar ben de kasmaya başlar.
Abi
Çıktığın anda öleceksin, bunu bil. Çok iyi.
nişan aldı.
Nice, nice.
Elime sık.
Ee, bir önceki videomuzu attıktan e, iki saat sonra arkadaşlar bu videoyu atacağım. Ya da çok iyi vurdum.
Tek atacağım. Tek yiyeceksin biliyorsun.
Canım çok iyi gitti ya, neyse. Ee, ben ne diyordum lan? Heh.
Ne bileyim oğlum ben.
Ee, arkadaşlar bu videoyu ilk attığım videodan iki saat sonra izliyorsunuz şu anda. Ya da bir yıl sonra da olabilir. Buraya öylesine geldim. Var ya, dedim ki bu kesin burada değil. Anilasyon formaya. Kesin bu burada değildir dedim. Bu arada şurada mısın? Burada değilsin, o zaman buradasın. Ee, yalnız arkadaşlar yanımdaki arkadaş hile yapıyor. Bana bakıp bakıp oynuyor.
Yalan.
Ne yalan lan.
Ölüyor, düşüyordum aşağı.
Arkadaşlar bu arada e, ben bu oyunu çok öncelerden beri oynuyorum. Oh no. Ölürsem ya söverim.
Seni sövdüreceğim oğlum. Ona
Sövdüremedin ama kardeşim ya. Yazık oldu.
iki iki şu an durum.
Nerede bakayım?
Bakıyor şey.
Orada da doğmuş. Hop.
Uf, havada vurdum.
Of, havada vurdu anasını ya.
<laughs> Vallahi. Ölüne. Havada vurdum. Dur lan, hep ortada. Bu zeki. Nerede doğdun la bu? Abi çok sıkıntı.
Nereye gittin lan? <gasps> Şerefsiz.
Bak.
Aa, nasıl oluyor ya?
altmış canlı aldım arkadaşlar.
Birisi geldi. Ama evimize girmedi Allah'tan.
Kurtulduk hala. Vallahi hala demişim. Ee, nice the videom. Kapı videom. Kapat idiom. Şu an bir şeyler kekelemeye çalışıyorum. Arkasındaydım, görmedi benim. Bakma lan. <laughs>
Bir dakika.
Evet arkadaşlar.
Evet.
beş de şu an durum.
Ya ben konuşuyordum. Konuşurken arkamdan geldi arkadaşlar. Böyle bir hileci işte.
Sen çok konuşuyorsun.
Abi çok
Kapa çeneni.
yanlış bir silah aldım ya. Bakın bakın şimdi taktiğe bakın. Dur, niye yapamıyorum ha? Aa! Hop. Ya abi. Sinir oldum ya.
Çık çık altı iki.
Ya video arkasında ne güzel seni yeniyordum ya.
Hehehe.
Şimdi yenemiyorum. Video arkasında durumu kaç kaçtı kardeşim? altı bir miydi?
Tabi tabi vallahi yalan.
He, altı bir miydi lan?
Kur'an çarpsın ki yalan. Bak beni daha görmüyor.
Kaçtı oğlum?
Herkes gördü videodaki. Uf, izleyenler. Kaan belki arkadaşlar bu videoyu yayınlayamayabilir. <laughs> Dedi altı.
Yayınlıyorum.
Of. Sanki kafanı çıkarttığın anda sokayım. Hadi görüşürüz.
Ya abi yarım saattir elimde şey varmış.
Ah, yendim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Kaan e, Batur
Aa bir dakika. Para mı alıyorduk lan biz?
alıyordunuz. Kesin net. Bir şekilde alıyorsunuz. Bak başını alır.
Arkadaşlar bu arada bu haritada beni kimse yenemiyor. Arkadaşlar şimdi e, ne yapacağız biliyor musunuz?
Arkadaşlar bilmiyor.
İki tane oyun oynayacağız. Ne yapıyorsun? Oha, oynayabiliyor musun?
Yok oynayamıyorum da. Çıkı çıkı da.
Arkadaşlar bizim oluşturduğumuz iki tane oyun var. İki tane oyun oynayacağız bugün. Birincisi arkadaşlar bomba oyunu. Biliyorsun oyunu. Değil mi? Klasik oyunumuz baba.
Anam hangi satayım?
Giriyoruz.
Havada dondum.
Arkadaşlar hemencik bu şey nasıl olacağını anlatıyorum. Bekle, bir vurma ne olur, bir vurma.
Tamam şöyle.
Şimdi arkadaşlar burada bomba atarak birbirimizi öldürmeye çalışıyoruz. Başla.
Hiçbir türlü sıkmak yok. Elimize tabanca alıyoruz. Sıksak bile canımız çok gitmesin diye. Çok güzel bir oyun. Eğlenceli. Siz de böyle şeyler yapabilirsiniz. İkinci oyunumuz arkadaşlar çok zor bir oyun. Ee, o imkansız yani. Oyunu yenenlere Nobel ödülü veriyorlar. O derece zor bir oyun.
Kanka ben yenerim.
O arkadaşlar oyunun
Çamaşır makinesi mi veriyorlar?
arkadaşlar oyunun e, rekoru yirmi saniye. yirmi saniyeden de az. Sen kaç saniye dayandın lan?
Neydi?
Oyunumuzda.
Hangi oyunumuzda?
Hani ben ghost oluyordum, hiç hareket edemiyordum ya.
Ha.
Sen böyle av assault oluyordun, hareket ediyor.
Aynen. Tamam.
Çok zor bir oyun değil mi?
Yo. <laughs>
Ama haritaya göre değişebiliyor aslında.
Asat olan daha kolay lan.
Haritasına göre değişebiliyor. Ben birazdan alacağım ya, inanıyorum baba.
Alın. Başını alın.
Bu oyun arkadaşlar çok güzel bir oyun ya.
Oha kafam bomba geldi. Oha geldi. Senin canın az mı?
Hayır. Daha canım.
Bomba patlatacağım arkadaşlar şimdik.
Lan ne yaptın?
Ve arkadaşlar şu özellik var bir de. Işınlanma var yani.
Neydi lan?
Bunda ışınlanma... Işın... <laughs> Selamun aleyküm baba. Ali ananı. Vaniyim.
Hayır. Lan önüme gelme. Çok iyi.
Ben
Benim bir taktiğim vardır, duvara çarptırma taktiği. Hadi. Şu taktiği deneyeceğim, oluyor mu?
bomba ta nereye gitti? Anladı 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 da. Pat.
Arkadaşlar bu arada hangisini daha güzel bulduysanız yoruma yazın.
Oğlum geriye doğru ateş etme de şeyleri de görsün arkadaşlar.
Ee, hop hadi.
Aman kafamda patladı.
Arkadaşlar bu arada e, bu oyunu Türkiye'de çok az kişi oynuyor. Ne olur arkadaşlar, Türk arkadaşlarımıza sesleniyorum.
Oha bombayı havada vurdum galiba.
Bu oyundaki e, Türklerin sayısını biraz çoğaltalım. Bakayım ben de vurmayı deneyeyim. Vurulmuyor lan.
Niye acaba? Senin gibi boş olduğu için. İçinde süt var lan. İçinde süt varsa niye bomba patlıyor da süt patlamıyor? Ha?
Kardeşim içinde süt yok. Süt kabı koyuyorlar. İçine bomba makinesini koyuyorlar.
Kabuk. Muz kabuğu gibi mi? Uf uf. La ben varım.
Hello.
La ben sıkacağım geri zekalı.
Aa! Oğlum sıkmak yok. Ben sana sıkıyor muyum?
Önüme geliyor lan, sanki bilerek mi sıkıyorum? Sıkıyorum diyeceğim de bir şey olacak ama anam.
<gasps> Oo.
Bu arada bir şey deneyeceğim ben. Bir dakika. Kendi bombam bana zarar veriyor mu?
Yok vermiyor. Verse de bana verirdi.
Veriyor lan.
Yok lan.
Oğlum bak canım gitti.
Yok lan gitme, ben attım bomba. Of. <laughs>
<sighs>
Attım. Tuttu ama. Ne biçim.
İkinci oyun modu birazcık daha zor. Göreceksiniz.
Ananı. Ben kendi bombammış lan o. Abi zıplayamıyorum da. Ananın. Ama ne biçim koydum bombayı. Ama
Ya biraz sıkıyor aslında bu oyun çok oynayınca ama. Cidden hani bu oyunu yirmi el falanlığını oynarsanız sıkıyor. Hatta Milkoko'yu bile terk edebilirsiniz yani.
Bak kaç saattir bomba atıyoruz havalardan.
Aa, ben sana bomba attım. Niye patlamadı?
Canı sıkılmış.
Ağzının ortasına tam bir bomba atıyordum. Patlamadı ya. Abi nefret ediyorum. Duvara çarpıp geriye gidiyor ya.
Sen duvara at da öne gitsin.
Hii. Önümde patladı. Arkadaşlar bakın taktik bu bu arada bu oyunun. Tak. Hii. Ağzıma girdi lan bomban. Yakınlaşıyorsunuz yakın. Anam.
Uf. Bitti.
Abi ağzıma girdi bomban.
Ağzına sokayım ben seni.
O zaman hazır mıyız baba?
Of.
Ben nitroyu çektim o zaman. Hadi bakalım. Arkadaşlar bu arada ben bunları...
Özel güç yok ki diyeyim.
Abi nitro çok vuruyor. Nitro çok patlatıyor. Hop baba nitro.
Oğlum bir de arkadaşlar hileyi görüyorsanız benim canım çok azdı. Hemencik ol.
Baba nitro aldım. Nitro. Püh, anasını. Kullanmayı da bilmiyorum ki. Nitro genellikle arkadaşlar çok güçlü bir şeydir. Ama neyse. Ananın... Bak oğlum sinirlendim, para boşuna gidiyor. Ben buna kaç para yatırdım biliyor musunuz mu? <coughs> Anam. Kanka. Hazır anam.
Ol.
Hazır koronavirüsü çıkmışken.
Öl. Öksür gitsin.
Kuru öksürük de var arkadaşlar. Ben de koronavirüsü var.
Arkadaşlar ve Kaan burada ölür.
Ölüyorum. Ölsem ölsem. Ya. Hadi öldür de kurtulayım. Arkadaşlar şimdi nasıl troll?
Ol.
<gasps> Abi gelecektim sniper'la kafana sıkacaktım var ya.
Tamam bitti.
Neyse ikinci oyun modumuza geçiyoruz hazırsanız.
Oğlum ne biçim vurdum ya.
Hazır mıyız? Ama bu harita sıkıyor ya. Başka harita var mı? Bence hangi harita? Bence kanka kap yok ya. Free for all. Iceberg oynayak mı lan?
Yok lan.
Ama değil mi? Zıplayamayız şimdi. O zaman ay bu arada video kaç dakika oldu ona bakmam gerek.
Göstermeyi neyse boşver. Ee,
Belden sonra bitirek ya.
ya abi bunu girek ya. Bunu girek.
Tamam aynen. Belden sonra bitirek.
Aynen bu elden sonra videoyu bitirek.
İki el ben mi kazandım acaba?
Sen oğlum bir el kazanmadın mı? Biz iki el mi girdik?
Aynen. İki elinde ama boş ver.
Dur e, şimdi sen ghost musun?
Arkadaşlar yani biz onu ben bozdum.
O zaman dur. Işınlanma var bir tek sende.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar oyun modunu hemen anlatıyorum, bekleyin. Ee, arkadaşlar Ghost hiç yürüyemiyor. Bakın şu tuşlara basamıyor. Sadece e, özel gücünü kullanarak ışınlanabiliyor.
Işınlanıyor.
Ben de arkadaşlar e, özel gücümü ona değdirmeye çalışacağım. Öyle.
Başlayalım mı?
Başla.
Beni yakalamaya çalışıyor. Kanki ya.
Ve arkadaşlar oyun bitti.
Öldüm.
Şimdi e, eğer ki böyle olursa ne yapıyoruz? Ben gidiyorum arkadaşlar. Hemen intihar ediyorum. Baba cubba baba cubba baba cubba.
Şimdi ben oldum.
Şimdi arkadaşlar ben şuradan Ghost'u alıyorum.
Ezallah.
Ne zaman okunuyor Aziz Allah. Bir dakika ben pozisyonumu alıyorum.
Sıçma pozisyonumu.
Aldım.
Aldın mı? Hadi.
Bir dakika. üç iki başla hadi.
Oo, oradan var mıydı lan? Şşş, İbineye bak sen, ibine. İbine, ibine, ibine. Hah, ne oldu şimdik ha? Şşt, durmak lan. Sen böyle. Ben de atayım kendimi valla.
Şimdi at hadi bakalım. Arkadaşlar böyle bir oyun çok zor. Şimdi e, sen Ghost al, ben Blade alıyorum. İkisi de aynı özel güce sahip sonuçta. Tamam ben Blade aldım, hadi bakalım. Pozisyonunu al.
Aldım.
Başla.
Dur la, alamadım da.
Bir dakika ya. Annem annem ikide bir şey atmasa iyi olacak. Evet. Yürüme yok bu arada. Ha, haberin olsun. Arkadaşlar bu arada zıplamak var oyunda. Ay yanlışlıkla sıkıyorum. Direkt aldım.
Zıplasaydım var ya.
Zıplayarak korunabilirsiniz.
Ya boş ver oğlum ya. Direkt at oynayak. Savaş oyunu oynayak. Kill savaş hadi.
Ya aynen arkadaşlar biraz sıkıcı oluyor. Aynen direkt killeşek işte. Killeşek, killeşek.
Sen onu cümle kurma bence.
Ee, ama arkadaşlar daha da fazla oyun tarz şekilleriyle gelmemizi istiyorsanız arkadaşlar like atıp abone olmayı unutmayın. Ee, daha da farklı şekiller bulacağımıza ben inanıyorum. Lan oğlum. Arkadaşlar bu arada biz e, Ayaz benden daha da iyi oynuyor aslında ya.
Arkadaşlar bu arada ben vurdum Hakan'a. Pro bir taktik. Yok. Bak kafama bakın. <laughs> Gugu.
üç dakika var. üç dakikaya videoyu bitiririz. Ya kanka bence direkt videoyu bitirek ya.
Bekle şunu da oynayak da.
Gel hadi. Hadi bakalım. Ee, eğer ki ben seni öldürürsem, ama bekle, öldür beni bir.
Evet.
Salak öldüremedi. İyi öldüremedi. Neyse öldür hadi.
Öldürdüm.
Şimdi kim kill alırsa kraldır. Tamam mı?
Tamam.
Ondan sonra da videoyu bitireceğiz. Hiç uzatmayalım bence boşuna. Hazır mıyız?
Hazırız.
Başlayalım. Ya bu kill'i alan kralın dibidir yani. Kral oyuncudur aga. Hadi. Uf.
Bir dakika ama ama üç üç.
Aldım.
Bak dört olan kazansın.
Hayır baba. Aa.
dört olan oğlum üç üç bak. Durum üç üç.
Ya görüyor musunuz nasıl mıcıtıyor ya?
Ya sus lan. üç üç arkadaşlar bakın duruma. dört olan kazansın.
Arkadaş ya siz biliyorsunuz ben ne dedim ya. Ben ne dedim?
Ama arkadaşlar bak ben üç kere öldürdüm. O iki kere öldürdüydü.
Tamam hadi hadi. Oğlum ne, ne bok fark ediyor? Al işte. Aynı duruma düştük.
Hala huli huli. Kamdı huli buli. Cumdu buli cumdu kama. Ananı öldürdü. Özel gücü var ya arkadaşlar.
Öldüm. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Aslında Ayaz benden daha iyi oynuyor.
Ama arkadaşlar özel gücü özel gücü var ya.
Bunu söyleyeyim. Ayaz benden daha iyi oynuyor. Ben Milkoko'yu oynayamıyorum ya. Ben Milkoko'yu maalesef oynayamıyorum. Neyse arkadaşlar görüşmek üzere. Bakış şerefsiniz.
Bak Slenderman. Çat.
Ee, neyse arkadaşlar.
Gel beni öldür lan.
Böyle videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Ben direkt videoyu kapatıyorum.
Ölüne sıkarım ölüne ölüne. Bye bye.
Görüşürüz.